He, gel hoş geldin Baldi Wilson okuluna. Nerede kaldın sen? Ha? Bekleyip bekleyip duruyorum. Şimdi dersten önce kamp arabasına binmen lazım. Öğrencilerle birlikte. Çok geç kaldın ama koş yetişirsen.
Evet, kamp arabası mı? Tamam öğretmenim, kampa mı gidiyoruz Baldi Wilson öğretmenim?
Evet.
Aa, kamp arabası burada ya. Ay.
Ha, gel gel bakalım, burada zorlu bir hayatı öğreneceğiz. Şimdi marshmallow pişirmek için yeterince ateşimizin olmadığını fark ettim. Ve bu yüzden senin gidip odun toplaman gerekiyor. Anlaşıldı mı küçük? Yoksa bu dersten geçemeyeceksin. Bu da senin için iyi olmaz.
Tamam.
Değil mi? He? Bada bada bada. Koş.
Tamam öğretmenim. O zaman ben odun toplayayım ya. Ana öğrenciyi çalıştırıyor. Şöyle bir odun, iki odun. Kaç tane odun toplayacağız öğretmenim?
Çok çok bütün bulduklarını getir.
Tamam öğretmenim. Bayağı bir topladım. Anam çok ağırlaştı bu odunlar öğretmenim ya. Vay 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 vay, başka? Şurada da odun var mı? Oduncu geldi, oduncu. Şunları da alalım. Bu Baldi Wilson ne kadar tuhaf bir adam ya. Bayağı bir topladım öğretmenim. Neredesiniz? Aa, öğretmen yok ya. Neyse şu odunları ateşe koyayım ben. Odunları ateşe koymamı söyledi. Oo, ya var o marshmallowları yiyor yiyor. Biz de burada acıktık ya. Saatler akşam. O ne lan? Anam kaç kaç, bu şey beni yakalarsa kötü olur ya ana. Ay neyse.
Ya gel bakalım. Bir sürü odun toplamışsın.
Evet.
Ama odunları getirmemişsin.
Oraya ateşe attım. Neyse öğretmenim, ben derse geçiyorum. Ay, burası birinin sınıfı. Benim sınıfı nerede? Ay, matematik sınavı vardı bugün, evet. Bakalım.
Bu soruları bilebilecek mi? 3 çarpı 3.
3 kere 3 bu basit ya. 9 ya öğretmenim. 9 buraya kodlayacak mıyım bunu şimdi ha?
Şu tahtaya yaz. Akıllı tahtaya kodlaman lazım.
1, 5, 8, 9 öğretmenim.
Bravo sana. 4 çarpı 3.
12 bu da.
5 çarpı 2.
10.
Vay, güzel iş çıkardın.
Bütün soruları bildim öğretmenim. <laughs> Hayır. Şimdi diğer sınava gireceğim sanırım. O da mı matematik? O da matematik sınavı hocam. Ha?
Oo, o sınav biraz dikkat sınavı. Çok dikkatli dinlemen lazım.
Tamam tamam hocam, ben çok dikkatli dinlerim yani. Matematikte iyiyimdir. Ana bakalım. 13 6, bunun cevabı 6.
Şimdi 13 eksi 7.
Evet. Tamam 4 5 6. Tamam evet. 6 bunun cevabı.
3 çarpı 3.
9 bu da. Ne? Anlamadım ki. Ay, bir daha tekrarlar mısınız?
Aa, olmaz.
O zaman bu 8 mi acaba cevap? Hiçbir şey anlamadım. 10 mu ya? 8 diyeyim. Ay.
Aa, bu çok kötü. İyi dinle.
Ama anlamadım ne dediğinizi ya. Hiçbir şey anlaşılmadı. Ay.
Sen ceza alacaksın.
Ha.
Sana iyi bir sopa lazım ha?
Ay, öğretmenim ne sobası ne cezası, ben kaçıyorum ya. Ana.
Dinlemeyen ve yanlış cevap veren bir öğrenci. Bunu okulda istemem.
Tamam o zaman gidiyorum. Ne garip ya. Ha, şu yangın alarmını çalıştırayım bari. Şurada. Hadi. Heh, tamam. <laughs> Böylece peşimi bırakır. Umarım ya. Ümit ediyorum peşimi bırakacağını. Bakayım geliyor mu? İyi, gelmiyor gelmiyor. Şurası. Aa, bir kilit var. Ana kilit var. Bununla kapıları kilitleyebilirim ama anahtar gerekiyor bunu kullanmak için.
Bu dünya neyin nesi ya? Dünya haritası mı? Hayırdır ya? Bu ne oluyor ya? Bu Baldi'nin okulu ne tuhaf bir şey. Ay, burada kapana kısıldım he. Buradan ah, kapı kilitli. Çıkamam ki buradan. Ana, burada ne var? Aa, bir sınav daha mı? Bir sınav daha sanırım. 1 artı 6 7.
Söyle.
7 öğretmenim. 4 artı 3 de 7 yapar. Anlamadım ki ya. Ne diyorsunuz ya? Ay, sonuncu soru yanlış yapayım diye anlamsız şeyler. Bu ne? Hediye paketin içinde anahtar çıktı. Şu anahtarı alabilir miyim? Ay, boyum yetişmiyor ki masaya. Ay, çok korkunç, ne yapacağım ben ya?
Nerede? Nerede bu?
Eyvah, beni arıyor. Beni arıyor. Ne yapacağım ben? Ay, eyvahlar olsun. Ay, anahtarı alamıyorum. Anahtarlar koltuğun altında kalıktı hocam. Ay.
Sınavlardan kaçamazsın sonsuza dek.
Yok, kaçmıyorum da makas. Bu makas işimizi görür. Bir de şu anahtarları alabilsem. Hadi be, alacağım şu anahtarı. Hadi hadi anahtar. Hadi anahtar. Anahtar reis. Anam.
Yeni bir sınav için hazırlan.
Hazırlanacağım da bu anahtarı mutlaka almam lazım. Çünkü bu anahtar benim bir işime yarayacak. Ama ne işime yarayacak? Hadi be, gel be anahtar. Ana, hadi. Lan, lan boyum yetmiyor ki. Aradan. Ah. <coughs> Aldım ben.
Oo, bu sınıf boş. Şurası?
Eyvah, beni arıyor. Her tarafta fellik fellik beni arıyor ya. Fellik fellik. Ana, buradan şu kilidi alalım. Hop. Al bakalım şunu. Tamam. Ulan balli, ulan balli. Balli. Oo, şimdi kaçayım da gör gününü. <laughs> Hay. Burayı da açıl susam açıl. <laughs> Şu buradan canavar falan çıkmasın. Şurayı kilitleyeyim en iyisi. Şu kapıyı kilitleyelim. Heh, tamam. Kilidi buraya koyduk. Bence buradan gelemeyecek. Gelemeyecek de gelemeyecek. Lililili. Hay. Şimdi nereden gideceğiz? Çok karanlık, çok puslu bir yer ya burası. Bu ne? Aa, bir anahtar daha var orada. Şu sınıftan mı giriliyor acaba oraya? Yok, buradan girilmiyor ama nerede? Aa, bir sınav daha mı? Bir sınav daha galiba.
Evet, şimdi 0 artı 2.
2 yapar. 0 toplamada etki. Ne diyorsun ya? Anlaşılmıyor hiçbir dediğim. Absürt diyorsun ya.
Dinleyeceksin.
Dinlemeyle alakası yok. Garip garip konuşuyorsun. Ay, neyse. Aman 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 aman. Nereden gideceğimi gerçekten karar veremiyorum. Buralardan şuralardan gideyim. Çıkışı bulayım ben. Ay, burada. Bu dolaplar benim dolabım hangisiydi ya? Aa, kurtuldum galiba. Hoba. <laughs> Evet.
Aa, hoş geldin. Hiçbir şeyden geçemeyen çocuk.
Hoş bulduk. Hiçbir şeyden geçemeyen mi? Ya öğretmenim yani o soruları yaptım, siz diğer soruları anlamayayım diye böyle garip garip şeyler söylüyorsunuz.
Ne? Anlamayayım diye mi?
Evet.
Kulakların yok mu senin?
Kulaklarla alakası yok. Anlamsız konuşuyorsunuz hocam.
Aa.
Baldi T. Wilson hocam.
Baldi Wilson'ı dinle. 3 çarpı 3.
3 kere 9'dur o. 9.
Çabuk ol.
Heh, 9.
Şimdi eksi 1 artı 5.
4'tür o da.
4. 5 çarpı 2.
10.
Aferin.
Bak böyle anlaşılır bir şeyler söyleyince nasıl bütün soruları çözüyorum, görüyor musun?
Ya tabii.
Şimdi diğer sınıftaki soruları da çözeceğim ama anlaşılır söyle, tamam mı?
Daha sınav bitmedi. Şimdi sıradaki sınav 4 artı 3?
7 yapar.
4 çarpı 3.
12 yapar o da. Bak anlaşılmıyor. Dediğin anlaşılmıyor işte.
Aa, kötü kötü iş çıkardın.
Ay ne ya anla.
Sopayı hak ettin. Buraya gel. Yiyeceksin sopayı.
Ne sopası ya? Ne diyorsun ya?
Sopa mı cetvel mi?
Kendin anlamsız konuşuyorsun bir de bana. Aa bu ne, hediye paketi. Şu hediye paketi alalım. Aha bu ne lan, temizlik sopası var burada. Ana vay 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 vay. O ne lan, bir şey fırlattı beni. Ay, sopa ittiriyor beni.
Ya.
Ana çok tuhaf. Bunlar ne böyle? 3 ne 3'ü ya? Bu ne? Garip garip dünya topları. Ne oluyor lan, bu ne lan? Nereden çıktınız siz? Ne oluyor ya? Bırakın beni. Bıraksana beni ya.
Hayır.
Ne bırakın.
Bilemedim.
Neyi bilemedim, anlamsız. Oya fırlattı beni. La beni fırlattı. Anam nereye düştük lan? Nereye düştük, burası neresi? Aman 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 aman. Anam. Wilson geliyor, Wilson geliyor.
Ha, orada orada yakalayın öğrencilerim. Onlar benim has öğrencilerimdir.
Onlar has öğrencilerin de biz üvey öğrencisi. Ana çikolata. Ana masaya yetişemiyorum ki alayım ya. Masaya yetişemiyorum ki ya. Ne kadar sıkıntı bir şey bu. Defteri de yazmış buraya kimin not. Anam. Bak öğretmenin yalakası bu. Yalaka.
Öğretmen seni istemiyor.
Beni istemiyor da seni mi istiyor? Ana o garip adam geliyor, fırlatacak gene beni. Beni fırlatacak. Ana fırlattı fırlattı. Nereye gidiyor? Ay kaçıyorum ben, kaçıyorum. Bu ne lan, bu süpürge? Wilson su bastı okulu.
Aha! Eyvah!
Okulu su bastı. Bırak beni. Bırak beni, Wilson geliyor, bırak beni. Ana kaç.
Yerinizde durun çocuklar.
Yakalarsa dövecek, yakalarsa dövecek inan ki.
Tehlikeli olmaya başladı.
Ay, bırak ana fırlattı gene.
Aa!
Gene fırlattı, nereye düştük? Ana lan Wilson.
İşte buradayım. Kaçma benden, yanıma gel.
Ya bırak beni ya psikopat. Oh sular çekildi nihayet. Ana şuradan gir. Bu çikolatayı da alamıyorum, canım çekti çikolata. Çikolata çekti canım, alamıyorum ya. Ana. Değişik adam. Değişik adam, fırlatma beni sakın. Ana.
Bu sınıfa gelme.
Ana fırladım lan gene. Ay, ah. Neredeyim ben? Gene başlangıç noktasındayız ya. Başlangıç noktasına geldim. Kötü oldu bu. Neyse. O ne? Buradan kaçacağım. Bir şekilde buradan kaçacağım ama nasıl? Lan lan. Buradan sağdan mı gitsem soldan? Ha. Şunu alayım, hediyeyi alalım. Bakalım hediyede ne var? Oy enerji içeceği. Yok yok, sağlıksızdır bu, bunu almayayım. Kaç lan kaç lan. Ay, ay, ay. Ne biçim bir sınıf okul burası, labirent gibi ya. Abuk subuk sorular soruyor, anlaşılmaz soru. Lan.
Ha, bir dakika, bir şey soracağım.
Anam süpürge süpürge süpürge. Ne bir dakikası ya.
Bir dakika.
Ne bir dakikası ya. <laughs> Kabana kısıldım burada. Eyvah bırakın gideyim. Ne öğretmenim burası?
Öğretmenim burada.
Lan hepsi buraya geldi. Hepsi buraya geldi. Bırakın beni.
Aha!
Ana. Wilson.
Demek buradasın.
Evet.
Yok olmana yardımcı olayım.
<laughs> Ay, ay, ay.